Yaklaşık 2 hafta önce böyle bir söylenti çıktı. Teknoloji indirimi adı altında gençlere yönelik böyle bir indirim kampanyasını devletimiz sunacağını söyledi. Bu indirim gerçekleşirse gerçekten de hem esnaf için hem tüketici için çok iyi olacaktır. İyi olacağının sebeplerini de şöyle açıklayayım size. Sonuçta şu andaki telefon maliyetleri gerçekten yüksek. Yüksek olduğu gibi de tüketici alamıyor, satıcı ürünü satamıyor. Böyle bir teknoloji indirimi geldiği zaman da yaklaşık böyle bir 5,5 milyarlık bir telefonun maliyeti nereden baksan 1,5-2 milyar aşağıya kadar düşecektir. Sonuçta cep telefonu satın alırken devlete ödediğimizde 4 tane ana başlıktan oluşan vergiler var. Bu vergi dilimleri %1'e kadar çekilirse hem fiyatlar ucuzlar, hem alım gücü oluşur, hem de tüketici ihtiyacını karşılamış olur, satıcı da satışını gerçekleştirip para kazanmış olur.
Bence şimdi şu şekilde ÖTV indirimi gelmeyecektir. Şundan ötürü gelmeyecektir. ÖTV indirimi gelse bile mesela kendimiz üretim yapmadığımız için, GSM için konuşuyorum tabii ki de. Kendimiz bir üretim yapmadığımızdan dolayı herhangi bir şekilde bizlere bir yansıma olmayacaktır. Yani hiçbir şekilde de inandırıcı gelmiyor. Tabii ki de herkes gibi biz de mağduruz. Biz de istiyoruz müşterilerimiz uygun fiyatlara GSM tedarik edip alabilsin. Şu an mesela daha öncelerde çok daha uygun fiyatlara alıp müşterilere satabildiğimiz ürünleri şu anlık satamıyoruz. Bu bizi de sıkıntıya düşürüyor. Tabii ki de biz de sıkıntılı durumdayız.
Peki telefon
Bence şu an nakdi ya da kredi kartına varsayım olaraktan hitap ediyorum tabii ki de. Varsa herhangi bir bütçesi tabii ki de alışveriş yapsın. Çünkü dolar gitgide yükseliyor. Hiçbir zaman geri düştüğünü görmedim şimdiye kadar. Geri düşeceğini de zannetmiyorum. Şu şekilde %1, %2'lik bir dilimden gelen bir hitap var. Ama şimdiye kadar herhangi bir şekilde olumlu ya da olumsuz gelmedi. İşler şu şekilde yurt dışından gelen turistlerden dolayı böyle 3-5 günlük bir hareketlilik vardı. Onun dışında da zaten şu anlık çok durgun. Çünkü dolar euro geçmiş durumda. Çok uzun bir zaman dilimidir geçmeyen bir hareket bu. Çok çok daha zorlu platformlara sokacağına eminim. Yılbaşından sonra görürsünüz daha büyük bir rakamlara çıkacaktır.
ÖTV'nin indirimini söyleyeyim. Yani bekleyen çok. Alım yapmıyorlar. Hani ne kadar ÖTV'de indirim yapacaklar? Şu an şöyle söyleyeyim. Geçen sene 7.000 liralık telefon şu an 18.000 TL. Sen ondan ÖTV'sini almasan bile, yani ÖTV'de indirim yapsan da ne kadar yapabileceksin? Yani bir tek ÖTV değil. Ya ÖTV'nin yanında bir sürü vergi var. Sen onlardan da indirim yapman lazım. Bir tek ÖTV'de indirdiğin zaman %10 yaptın, %20 yaptın, %50 yapsan bile yine misal verim 18 bin liralık telefonda aşırı bir indirim olmayacak.